Sevgili arkadaşlar merhabalar. Türk Edebiyatı'na karıştırılan sanatçıları yer yer ekleyeceğiz vitaminler serimize. Bu sefer halk edebiyatında iki sanatçımız. Birincisi Erzurumlu Emrah, ikincisi Ercişli Emrah. Sevgili arkadaşlar ikisinin de Emrah ismi taşımasından dolayı karıştırılabiliyor. Ama arkadaşlar ben size çok güzel ve en önemli maddeyle giriş yapıp bunların hemen farkını anlatayım. Sonra oradan devam ederiz. Arkadaşlar şu maddeye yıldız atabiliriz. Heceyi mi kullanmışlar, aruzu mu kullanmışlar? Sevgili arkadaşlar Ercişli Emrah sadece ve sadece heceyi kullanmıştır. Erzurumlu Emrah ise hecenin yanında bir de aruzu kullanmıştır. Aruzu kullanan bir sanatçı ki Erzurumlu Emrah kullanmıştır. O zaman divan şiirinin etkisindedir. O zaman divan sahibidir. Evet. O zaman dini tasavvufu bir etkiye de sahiptir. Hatta ve hatta diyeceğiz ki Arapça, Farsça sözcükler kullanır. Çünkü neden? Divan edebiyatının etkisiyle yazılmış olan aruzla işlenmiş bu şiirlerde dil ağırdır. Neden? Çünkü Arapça, Farsça sözcükler kullanmışlardır. O yüzden arkadaşımız ne yapmış? Arapça, Farsça sözcükler kullanmıştır. Ve medrese eğitimini de almıştır diyeceğiz. Yani medrese eğitimi almak, Arapça, Farsça sözcükler kullanmak, aruza yer vermek, divan sahibi olmak, divan şiirinden etkilenmek hepsi ortalama aynıdır. Birbirinin türevidir arkadaşlar. Şimdi bir de Ercişli Emrah'tan bahsedelim. Arkadaşlar Ercişli Emrah ne yapıyordu? Sadece heceyi kullanırdı. Şimdi heceyi kullanan adam aruz kullanıyor mu? Hayır, aruz yok. O zaman aruz yoksa arkadaşlarım divan etkisi yoktur. Sadece halk şiiri vardır. Divan etkisi yoksa divan edebiyatında divanın da sahibi değildir arkadaşlar. Haliyle dini tasavvufi bir etki de olmayacaktır. Haliyle dil sade ve anlaşılır olacaktır. Medrese eğitimi almamıştır. Ne yaptık arkadaşlar? En akla gelecek olan aruz ve hece üzerinden maddeleri anlattık. Biraz da farklı maddelere geçiş yapalım. Ercişli Emrah ile Erzurumlu Emrah arasındaki diğer farklar. İlk aklımıza gelecek maddeler bunlar genelde olmuyor arkadaşlar. Ama yine de söyleyelim, yine de bilelim. Ercişli Emrah 17. yüzyılın önemli bir sanatçısı iken Erzurumlu Emrah 19. yüzyılı temsil eder. Kentli bir şairdir. Erzurumlu Emrah, Ercişli ise köy, kasaba, göçebe bir şairdir arkadaşlar. Kendisi göçebe bir şairdir. Hatta hatırlayınız mesela adına düzenlenmiş bir halk hikayesi vardır. Ercişli Emrah ile Selvihan denen bir halk hikayesi vardı. Hatırlayınız arkadaşlar. Ve son olarak Ercişli Emrah'ın arkadaşlarım bade içtiğini söyleyeceğiz. Bade içmek ne demekti? Şairlik yeteneği kazanmak demektir arkadaşlarım. Ama Erzurum Emrah ne yapıyor? Medrese eğitimi görüyor arkadaşlar. Herhangi bir Bade içme durumu söz konusu olmayacaktır. Ama Erzurum Emrah medrese eğitimi aldığı için bir kola sahiptir arkadaşlar. O kol nedir? Bir edebiyat geleneği, bir ekoldür. Erzurum Emrah'tan sonra arkadaşlarım mesela Tokatlı Nuri gibi talebeler, sanatçılar yetişmiş olacak ve o kuşaktan yetişmiş olan şairlere biz diyeceğiz ki Erzurumlu Emrah'ın koluna sahiptir. Erzurum Emrah'ın yeteneğiyle, geleneğiyle, ekolüyle büyümüşlerdir diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada kısacası aruz ve hece ile giriş yaptık. Diğer maddeleri vermeye çalıştık ve iki sanatçımızın farkını güzel bir şekilde öğrenmiş olduk. Arkadaşlar görüşmek üzere.